O gidişi yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve arkadaşımla birlikte P U B G oynuyoruz. Hazırım. Başlat kanka maçı.
Bekle. Ne oldu? Ne oldu lan buraya?
Bende paket var mı?
Kanka yeni şeyler gelmiş.
Bekle bir dakika. Ananın.
Kanka alttan şeye bak sezona.
Bir dakika arkadaşlar. Evet gördüm.
Yeni gelmiş lan.
Şey nerede lan? Var ya arkadaşlar paket açabiliyoruz. O nerede? Yoksa bizim mi? Ha, bu.
Bu ne oğlum, bitti lan oyun.
Arkadaşlar gelin şimdi paket. Ana. Ani yaku yama. Yavay ma ma ma. Hadi tekte.
Mango, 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 mango.
Hadi lan tekte. Hadi. Üf. Tutunmuyor ya.
Lan tutunmadı.
Oğlum tutunmuyor ya. Kanka ne yapıyor?
Aşağıda mısın lan sen?
Ya.
Ben aşağıya indim.
Ben inemiyorum.
Lan tutunmadı.
Çok inekli. Ben de hala yapmaya çalışıyorum. Bu ne ya?
Ben emoji yapabiliyorum havada. Ben de kaplan emojisini yap.
Ben Allah belanı vermesin. Yes be, yaptım. Bak yaptım.
Yemin et.
Yerdeyim. Dans edeyim hatta.
Lan oğlum ya tutunmadı.
Arkadaşlar ben dans ediyorum.
Şu an ben havada emoji yapıyorum.
Ben de yerde yapıyorum.
Havada yapıyorum ben. O nereden oldum da taş atarım.
Aa yaptın. Gel. La gel lan gel. Kanka gel.
Biliyorum ben az önce
Ay az daha beni alıyordu. O yanıma oturma.
kalmıştı. Çekil gidip şuradan.
Lan!
O seni sevmedi galiba.
Of ya.
Zaten besledim.
Lan! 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 Ay az daha win alıyordun. Ya bir yan taraftan inersen sıçtık. Vallahi sıçtık olur. He güzel. Fıtır büster bomba. Lan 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 lan. Ah ah hayır olamaz. Ne yaptı? Yapma. Oğlum yanlışlıkla yaptım. Ya ne güzel yapmıştık.
Kısa oldu lan video.
Oğlum yanlışlıkla yaptım.
Çok kısa oldu video.
Vallahi çok kötü oldu burası. Allah mister bu. Allah mister bomba. Ne diyorum oğlum ben?
Bomba.
Uy! Ben az önce bu taraftan mı yaptım? Evet. Çok şanslıyım.
Evet, ben bu taraftan yapıyorum.
Ben bu arkadaşlar ben ya aslında yan taraftan yapardım da bu taraftan yaptım en son. Burası şanslıdır diye tekrar deniyoruz. Baby B for this ha. Allah.
Bakın nasıl tek yaptım.
Hayır ya. Arkadaşlar bakın arkadaşım nasıl tekte ölüyor. Lan yaptın mı?
Evet yapıyorum.
Yap yapıyorsun ama yapmadın. Bakın arkadaşım nasıl tekte ölüyor. Arkadaşlar yapmalıyım.
Yaptım.
Hadi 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 hadi. Oğlum olmuyor ya.
Yaptım.
Kanka ben yapamıyorum.
Ben yaptım.
Tamam. Allah mister bomba. Ay, ay, ay. Yes be. Hayır, burada yaptım ama. Tamam. Hadi. Hadi. Yaparsın öyle. Yaparsın öyle. Ya canım bir. Canım bir. Yaptım ama. Yes be. Yes be. Dur ben de diğer tarafı patlatayım. Yes, yaptık be. Tamam. Allah mister bomba. Ne diyorum oğlum ben? Allah mister bomba.
Evet.
Allah mister bomba. Uy! Çıkı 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 çıkı
Ne ne yok. Ne? Ne yok?
Dur lan, arabayla üstüne ezeceğim. Aa, neredesin lan? Lan ışınladım seni. <laughs> Allah belanı vermesin. Ben de ışınlandım ama. Dur hemen. Aha girdim. Aa, arabanın üstünde ışınlandım.
Gel gel yanıma gel. Gel yanıma.
Tamam dur. Muhittin. Ay geldim. Neredesin?
Gel çık. Gel seni bekliyorum. Gel dümdüz. Ya çakal ya bu.
<laughs>
Allah'tan araba varmış. Az kasa kazanacağım da.
Tamam.
Şöyle geldim.
Allah mister bomba. Yardım et. Tövbe tövbe. Arkadaşlar win alayım mı? Hop dermiş. Abone olursanız arkadaşlar sonraki videoda bilerek win al. Kanka yapacağın şey ben.
Ben bilerek win aldım zaten.
Kanka bak. Zor yapıyorum zaten. Allah'ım yarabbim. Biz okuyor.
O M G L M G'liyi koydum.
Allah mister bomba. Ne diyorum oğlum ben? Allah mister bomba.
Kafayı.
Mister mister bomba. Ronaldo. Allah mister bomba. Mister. Kanka maçı başlat. He bunu oynayak, evet bunu oynayak.
Arkadaşlar şimdi karbon isteyeceğiz insanlardan. Arkadaşlar insanlardan karbon isteyeceğiz. Lan ben kaskımı niye çıkaramıyorum? Lan! Bu ne oğlum? Bak çıkar.
Kanama. Oyna oyna.
Allah belanı. Bak şimdi. Allah. Arkadaşlar arkadaşım öldü.
Kaldır kaldır kaldır.
La dur. Heh. Allah mister sıçtık. Aa kurtardım lan.
Mıstık. Şimdi mi?
Ay! Ölmemiş. Aa! Süper. Arkadaş altı yüz seviye olmama. Ya.
Son iki iki.
Son iki kaldı kanka. Biraz salsana ya. Yani sen insanları baygınlatınca ben öldürebilirim. Gel lan buraya. Üf. Son A V M, A M R ile mi öldüm bir de? Neyse arkadaşlar ben A V M'mi seç.
A V M.
A V M bir de A V M. Bir de Mister Bomba kardeş. Ya hile ya.
A V M A V M.
Helal lan. Beni kurtar. He pardon ben kurtarıyorum ya. Ananın. Arkadaşlar duydu. Uf uf uf. Vuruşu kes. Ya oğlum adam, aa adam baymışım lan. Aa. Allah Mister Bomba. Mister Allah Bomba. Ne oluyor?
Yoksa benim canım bir.
Hayır oğlum. Ya teki gidiyor, teki geliyor. Ben ne yapayım? Görürsünüz lan siz. Groza çektim.
Şunları yiyin.
Dur hemen kırk beş mermilik Groza. La bitir he. Arkadaşlar beş yüz doksan dokuz. Bitireyim kanka.
Gel gel şimdi çek de altı yüz seviye ol.
altı yüz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Arkadaşlar bir yorumlarınızda hayırlı uğurlu olsun alırım. Ay ananı. Bak beni de bitiriyorlar. Dur intikamımı alacağım. In the fucking hit what the field.
Yat lan aşağı.
Yatın lan aşağı. Yatmalaklar. Uy.
Gel gel.
Geliyorum dur geliyorum geliyorum. Uy. The night. Ne zaman ne
Canım bir oğlum, canım bir. Canım bir de savaşıyorum.
canım otuz bir mi? <laughs> Çok komik ya. Allah belanı vermesin adam çıktı. Yeterince. Ya oğlum ta, ya tam da edit yapacaktık buraya.
Yapamadım.
Bak şimdi şarkıyı verin. Şarkıya bak şarkı.
Dın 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 dın.
Tamam. Ama ya oyun kasıyor, benim suçum mu?
Nerede? Ana çok yedi.
Ya hep ölüyoruz oğlum biz.
Kafasından çok gözüküyor.
Oğlum hep ölüyoruz, ne yapacağız? Dur M dört çekeceğim.
Kaskını yenile.
Lan. Kaskımı...
Hangisi kırmızıysa yenile.
Kanka ben öldüm ya az önce. O yüzden yenilendi kanka. Bak ne yapıyorsun lan? Yatın lan aşağı dedim de şaka. Allahu Ekber, o ne biçim vuruş?
Yat lan aşağı.
Yatın lan aşağı. Oo, şular ananı. Tamam.
Oğlum siz ver ver.
Yanlışlıkla çektim adamı ya. Aa! Yanlışlıkla adamı bitir.
Bana.
Ya sen nereden çıktın orada? Ya bir de çok havalı bir şey hareket yaptı. Aa, her şeyimi yeniledim lan. Ama kasken. Lan ne oluyor oğlum, bir zıpladı adam, ben öldüm. Kanka kurtar kurtar. Adamları bitir. Abi lan.
Anam bir şey.
Vallahi bir de cesetimizi mi sıkıyorsun lan sen? Şırr. Sende oynayış varsa bizde de hem adamlık da var. Uy. Bak bitiriyor piç. Sözde arkadaşı doğacak.
Lan vuruyor vuruyor ölmüyor.
Gel lan buraya, ben de senin arkadaşını bitiririm. Kanka öldüm.
Geldi.
Oğlum ya. Ya bir de havalı hareket yapmış gibi. Seviniyor bir de. Mayanın bu bu arada hangi takımlısınız arkadaşlar, yorumlara yazmayı.
Yedi.
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Yedi yat aşağı.
Yat aşağı. Oha!
Oo!
Hile oğlum.
Koş.
Vaçar. Hançer gibi gitti lan, çok iyi gitti.
Lan oğlum.
Diğeri de bombaya öldü dese.
Yakaladım. Geldi geldi.
Fena vs. Oğlum ne gelmesi.
Bırak bırak. Koş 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 koş.
Tamam. Adamlar da sen ayrı geldi diyorsun kanka. Hay ananı ya. Sıktım ben, ne yapayım? Ya hile. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan. Dışarıdan gelen seslerle dikkatim dağılıyor. Oyunla kas. Böyle kasma görmedim ben hayatımda. Bu arada A K M çekeceğim. A K M güçlü. Adam tırmanırken ölecek. Lan!
Ya pis pis.
Kanka dur lan, küfür etme. Videodayız. La A K M nerede? La bu A K M değil ki bu.
Tamam.
Oğlum trampoz seçtim yanlışlıkla. Yeterince düş.
Ya gerçek oynayacağım ya ben.
Lan beni nasıl vurdun sen oradan? Dur lan, ben niye bomba aldım elime?
Lan ölmüyor.
Renklersin. Allah belanı vermesin. Yukarı çıktı bir de havalı hareket yapıyor sanki. Gel lan A K M. Gel lan A K M. Bak şimdi nasıl vurdum.
Bekle ya, ben bunu yapacağım, bekle.
Ya oğlum tekini bitirdim. Havalı hareket yapan. Lan! Çüş! Neyse boş ver arkadaşlar.
Bekle bekle, gerçek oynayacağım, bekle.
Kanka tamam gerçek oyna. Ben de mermi doldurmasını oynayayım. Ya oğlum bu adamlar mermi doldurmadan geliyorlar. Biz ne yapalım? Ya hayır. Ne?
Bot ya, botlar piçler.
Vallahi botlar.
Anca pusuyorlar.
Evet botlar çünkü. Arkadaşlar tekrar oynayacağız. Lan! Arkadaşlar, ay arkadaşlar, kanka hazır ol.
Arkadaşlar, ay arkadaşlar, kanka hazır ol.
Aa! Lan ne açtın? Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.